Çok kıymetli Erzincanlı hemşehrilerimiz, değerli kent sakinleri, bugün gerçekleşen mahalli idareler seçimlerinde elimize ulaşan kesinleşmemiş verilere göre ittifak adayı olan arkadaşımızın şu ana kadar açılan sandıklar ve girilmemiş verileri yirmi sandığı da baz aldığımızda almış olduğu oy yaklaşık olarak yirmi sekiz bin civarında. Bağımsız olarak seçime girmiş olan şahsım ve ekibimin almış olduğu oy yirmi bin civarında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin almış olduğu oy ise on iki bin civarında. üç bin oy da diğer partilere dağıtıldığında yaklaşık olarak seçim neticesinde şu anda altmış üç bin oy üzerinden bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Açılacak sandıklarla birlikte yetmiş dört yetmiş beş bin bandında bir oyun kullanılacağını tahmin ediyoruz. Kesin olmayan neticelere göre ittifak adayı arkadaşımız mevcut olan yönetimini muhafaza etmiş, biz ise ortaya koyduğumuz performansla seçim kampanyasıyla elde ettiğimiz çok büyük başarıya karşılık seçimi geride tamamlayarak mevcut olan arkadaşın belediye başkanlığı seçildiğini buradan kamuoyuna duyurmuş oluyoruz. Kendisine bundan sonraki görev süresi içerisinde başarılar diliyoruz. Biz kampanyamız süresince Erzincan'da gittiğimiz her yerde aldığımız notlar gereği Erzincan halkının mevcut olan yönetim tarzından bir rahatsızlık duyduğunu, bunun mutlaka değişmesi gerektiğini altını çizmek suretiyle hep ifade ettik. Burada ortaya çıkan sonuç bunu teyit etmiştir ve Erzincan'da özellikle yönetim anlayışının değişmesi gerektiğini verilen bu oylarla ortaya koymuştur. Burada verilen mesajı bundan sonra okumak ve Erzincan adına buna göre yol haritasını belirleyerek bundan sonra devam etmek zorundayız. Burada biz kendi üzerimize verilmiş olan mesajı aldık. Umuyoruz ki ittifak mensubu olan arkadaşlarımız, belediye başkanı, milletvekili arkadaşımız ve ittifak partilerinin teşkilatları, yöneticileri verilmiş olan bu mesajın ne anlama geldiğini düşünerek bundan sonra şehrin yönetimine dair ortaya koydukları yaklaşımda bu neticeleri mutlaka değerlendirmeye tabi tutacaklar. Seçimlere Ve yarışa başladığımız ilk günden beri bu seçimin bir kaybedeni olmayacağını, sonunda kazananın Erzincan olacağını sürekli vurguladık. Şu anda çıkan sonuçlar üzerinden şunu ifade edebiliriz ki bu seçimin bir kaybedeni yok. Bu seçimde mevcut olan yönetimdeki arkadaşımız vatandaşın verdiği mesajla birlikte geçmişte aldığı oyun altında bir oy al- almak suretiyle bu mesaja muhatap olmuştur. Bizler de verdiğimiz mücadelenin neticesinde kaybeden değil, aldığımız oyla birlikte yine bu kazanca ve seçimin kazancına, galibiyetine ortak olmuş olduk. Çünkü burada hesaplandığında ittifak partilerinin almış olduğu oyun kendi hanelerine yazıldığında daha fazlasını alan kesim bağımsız aday ve ekibi olarak destekleyen kitle olarak bizler olduk. Burada verilen rakamlara göre bakıldığında iki partinin oyları ortadan bölündüğünde onların aldığı oyun çok daha üzerinde bir oyu bizler aldık. Dolayısıyla tek parti olarak veya bölündüğünde partilerin oyları ortaya konulduğunda bu oylardan daha fazlasını aldığımız için bu seçimin birincisi olarak seçimden çıkan bağımsız aday olarak şahsım ve benimle birlikte bu yolda yürüyen arkadaşlarımızla bize destek veren vatandaşlarımız olmuştur. Bundan herkesin nasıl bir netice çıkartması gerektiğini düşünüp bundan sonraki ortaya koyacakları yaklaşımı ve izleyecekleri politikaları buna göre belirlemeleri şehrimize daha faydalı olmak adına, daha büyük katkılar sağlamak adına yeni bir sayfa aralayacaktır. Bu mesajı mutlaka dikkate alacak ve ortaya koyacakları yönetimde uygulayacakları politikalara bunu yansıtacaklardır. Ben bu vesileyle kırk günlük süre içerisinde bizi yalnız bırakmayan, başta burada şu anda bu saatte bile bizimle birlikte olan gönüllü arkadaşlarıma Erzincan halkı adına çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte bize çıktığımız günden itibaren desteklerini hiçbir zaman eksiltmeden sonuna kadar veren Erzincan halkına sonsuz teşekkür ediyorum. Seçimin sağ salim gerçekleşmesine katkı sağlayan sandık kurullarına, sandık kurulu başkanlarına, güvenlik güçlerimize ve kamunun çalışan tüm mensuplarına Erzincan halkı adına teşekkür ediyorum. Seçimin Erzincan'ımıza hayırlı olmasını, beraberinde Erzincan'ın gelişmesine, ilerlemesine, kalkınmasına yeni bir sayfa aralamasını umut ederken bu süreçte Bu beklentileri dile getiren bütün hemşerilerimize verdikleri mesajdan dolayı teşekkür ediyor. Daha yaşanabilir bir Erzincan için bundan sonra hep birlikte bir mücadele içerisinde olacağımızı özellikle belirtmek istiyorum. Erzincan'la birlikte Türkiye'nin birçok yerinde gerçekleşen seçimle ilgili sürpriz sonuçlar ortaya çıkmıştır. Bu sonuçlar şunu göstermiştir ki Türkiye'de ortaya konulan politikalar, yaklaşım artık gözden geçirilmeli ve Türkiye'de yaşayan insanların verdikleri mesaj iyi algılanmalı ve geliştirilecek olan politikalar bu doğrultuda yeniden ele alınmalıdır. Bu vesileyle ben tekrar bu seçimlerin Erzincan'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diler. Tüm hemşerilerimize en içten, en kalbi duygularla selamlarımı, saygılarımı sunarım. Seçilen ve güven tazeleyen arkadaşımıza, ekibine, seçilmiş olan belediye meclisi üyesi arkadaşlarımıza da Erzincan halkının vermiş olduğu fırsatı iyi kullanarak Erzincan'ı daha da ileriye götürmeleri konusunda başarılar ve kolaylıklar dilerim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.